kam heper ada di video ni macam git 本当にそういうことだと思います。 2003 yılında beden eğitimi öğretmenim Havva Hoca'nın sayesinde başladım. Okul voleybol takımındaydım. Hoki'yi tanıtmaya geldiler. Havva Hoca da bana Gökhan gidebilirsin dedi. 2003 kışından beri şu an 2023 yılındayız. 20 yıldır aralıksız hokeyi hizmet ediyorum. Milli sporcuyum. Hayretten de milli takım antrenörü yapmaktayım. 2015 yılında milli takıma seçildim. Milli takım formasını giydim. Gururla taşıdım milli takım formasını. Ve milli takım sporculuğu sayesinde üniversiteyi kazandım. Millilik bursu aldım. Millilik bursu benim için çok iyi oldu üniversite yıllarımda. Ee, onun sayesinde de öğretmenlik yapmaktayım şu an hokeyin sayesinde. 7 yıldır da beden eğitimi öğretmenliği yapmaktayım. 7 yıldır beden eğitimi öğretmenliği yapmaktayım. Beden eğitimi öğretmenliği çok seviyorum. İşim, işime aşığım. Son 1,5-2 yılda bir takım antrenörlüğü yaptım. U15, U16 ve amir takım seviyesinde. Amacım hokey sporunu çocuklara sevdirmek. Hokeyi ee, çok sevdiğim için benim de amacım ben kendi milli takım sporcusu oldum. Ben de bu ülke sporuna bir tane milli takım sporcusu yetiştirmek istiyorum. Çocuklarda ee, merak duygusunu geliştirmek istiyorum. Çocukları spora yönlendirmek istiyorum. Bunları yapmak için elimden gelenin fazlasını yapıyorum ve birçok çocuğa e, hokey sayesinde ve farklı spor branşlarında dokundum. <laughs>